Hepinize merhaba sevgili futbol severler. otuz sekizinci haftanın kapanış müsabakasıyla karşınızdayız. Fenerbahçe Alanyaspor deplasmanında karşımda ortağım var. Alanyaspor alacak. Ben ise Fenerbahçe'yi alacağım. Merhaba ortağım.
Merhaba ortağım. Sizlere de merhaba arkadaşlar. FIFA yirmi bir heyecanı kaldığı yerden devam ediyor. Maça Alanyaspor başladı ve sözü ortağıma bırakıyorum.
Teşekkürler ortağım. Zavelas. Juafran. Haftanın maçı Salih. Eski bir Fenerbahçeli. Babacar vuruyor. Altay. Orta içeriye doğru. Savunmada Osayi. Uuu. Uçtu bildi. Yapılan bir hata. Çıkamadı Fenerbahçe Juafran. Juafran onu karşılayan Samatta defansına yardım ediyor. Efecan, kimler dost kimler düşman. Babacar. Musti. Orta tarafa Juafran çekti.
Ne yapayım?
Ben bu hatayı sonuçlandıramam dedi. Vicdanım el vermiyor. <laughs> Serhan. Ozan. Osayi Samuel. Şey Valencia. Samatta. Samatta ortası Sosa gelmedi. Dönen top. Samuel alamadı topu. Şimdi Ceyhun. Babacar. Mustafa eski bir Beşiktaşlı. Her maç kafası yaralıydı.
Hiç sorma. Ne, ne topçuydu ama.
Babacar, Ceyhun, Babacar. Babacar'ın önünde kaldı. Vurdu ve gol. Babacar. Alanyaspor bir sıfır önde.
Babacar bir yoklama çekmişti zaten.
Babacar'ın golü.
Altay çaresiz.
Fenerbahçe yeniden maça başlıyor. Pelkas. Azan Tufan. Nazım. Ozan. Ozan sürpriz çıkışları vardır. De çıktığı gibi geri dönse çok daha güzel olacak. Davidson. Babacar. Musti. Her an kafasını yarabilir. Dikkat edin. Oo, Babacar. Tisserand çok iyi bir müdahale. Sonrasında Altay yumrukluyor topu. Efecan. Juafran.
Şimdi Fenerbahçe için kontratak şansı.
Ve onun için çıkacak şimdi.
Osayi Samuel. Osayi, ay, Osayi Samuel. Korner.
Korner mi?
Mücadelesi sonuç getirdi. Sosa. Ortası Marafona. Nasıl bir orta?
Canına buraya değil.
Fecan döndü ortaya. Mustafa, o da geriye döndü Ceyhun. Babacar. Caner'den çok iyi bir müdahale.
Caner faul beklentisi.
Sosa sağ tarafı gördü. Nazım Sangare, o da Valencia'yı görüyor. Valencia ortası, kafa vuruşu direkten döndü. Marafona daha sonra dönen topu kontrol ediyor.
Well, it's their best friend, the woodwork. Keepers always tell me that.
Rafran soğukkanlı.
It certainly helped him out there.
Salih. Mustafa.
Teklemek Mustafa'da.
Efecan. Efecan ortası içeriye doğru. Savunma. Ceyhun. Eski bir Trabzonsporlu. Eski bir Galatasaraylı. Çok eski. Efecan ortası. Altay.
Hiç risk etmedi.
Hiç riske etmedi. Korner daha riskli dedi. Ben oraya atayım en iyisi dedi. Davidson tekrar topla buluştu. Juafran.
Bana değil.
Caner karşılayan isim. Şimdi kaptırılan bir top. Az adamla yakalandı Alanyaspor. Sosa sol tarafta topla buluştu. Sosa. Sosa. Arka tarafa Valencia.
Oo, oo.
Beraberlik var maçta. Valencia'nın golüyle beraberliği
Çok güzel orta.
Well, here's the replay, and it's a great ball into the danger area.
yakalıyor Fenerbahçe Alanyaspor karşısında.
And then just look at the way he opens up his body here. Times it perfectly and catches it so sweetly.
Maç yeniden başlıyor.
It's a wonderful strike.
Juafran
Well, the earlier goal cancelled out, one apiece.
bekledi. Döndü geriye Salih. Şimdi Musti. Babacar.
Has a go. And just narrowly wide in the end.
Babacar dışarıya.
Neydi bu? Altay. Bu neydi la? Nasıl vurdu ona?
Ben de anlamadım ama.
Mustafa.
Lan niye kaçtın geri salak ya?
Ozan Tufan. Kornere atıyor topu. Şimdi Tisserand karşılayan isim. Bir orta daha içeriye doğru Altay. Tekrar korner. Alanyaspor yükleniyor. Bir orta içeriye doğru da.
Aha penaltı. Hoca penaltı.
Osayi Samuel şimdi topla buluştu. Osayi Samuel.
Bitti daha.
Hakem bitiriyor. Evet orta.
Ortam valla dengeli mücadele ya.
Buraya baksana, topa sahip olmaya bak.
Evet. Ortağım oynayarım yani ha. Bizim oyun tarzımız, oyun stilimiz bu.
Bence hiç dengeli değil. Alanya yükleniyor yani.
Alanya yükleniyor da icraat yok. Bir tane açık buldu, vurdu, attı.
İkinci yarıya Fenerbahçe başlıyor. Ozan Tufan. Pelkas. Pelkas. Ceyhun. Örümcek bacak Ceyhun.
Oo!
<laughs> Serdar Aziz'den eşi benzeri görülmemiş bir müdahale.
Ağzının üstüne vurdu onu ya.
Ya haburaya bak ya, bir tane Allah'ın golü gelmiyor. Ne olacak şimdi? Dedi ki nereye yapacak bu insanlar?
Ya.
Sosa. Caner. Tekrar Sosa. Caner. Sosa. Pelkas. Çıkardı. La oğlum ona değil ya. Sosa.
Anda geliyor.
Nothing comes of the attack when all is said and done.
La koşsana. Adamın üstüne koşarız ki gitsin diye.
Mustafa. Babacar. Davidson.
Ay.
Tamam da böyle olmaz ama.
Da vursa.
La Allah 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 Allah. Şimdi Fenerbahçe kontra atağa çıkıyor.
Çok fena.
Valencia ile Pelkas girdi ceza alanına, vurdu ve golünü attı Pelkas.
Hayır, bırakma ya.
Fenerbahçe iki bir öne geçiyor.
Bıraktı onu baksana ya Allah'ın seversen. Dedi ki dur dedi bırakayım da dedi.
Pelkas'ın golüyle. Ve Sosa yerini Luis Gustavo'ya bırakıyor. Azıcık da ben oynayayım diye.
Got to take control, you've got to take responsibility yourself.
Ceyhun.
Make something happen in this game.
Salih.
Barreiro.
Barreiro.
Well, still searching for the equaliser, but not passing it anxiously. Well, disappointing end to the move.
Serdar. Nazım kurtardı topu.
Valencia.
Valencia.
Ozan Tufan.
Ozan Tufan.
Samatta. Can they trouble the opposition this time?
Şimdi
And he might be through here.
Valencia.
Aha, abi.
It's there for him.
Ozan Tufan.
Oh, tremendous block.
Ya nereye indiriyorsun ya?
Showing good defensive judgment.
Tamam her şeyin iyi, hoş, güzel. La git onu geri.
Can they hit on the break?
Wow. Davidson da geliyor şimdi.
Will it be sufficiently imaginative?
Alanyaspor.
And they'll regard that as a very disappointing end to the move.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Serdar'dan yine müthiş bir müdahale. İzledik.
Serdar Aziz.
Nazım. Şimdi Pelkas topu önünde buldu.
And he's through here. And he thwarted the attack with a masterful tackle.
Lan ne oluyor?
Oğlum bize değil mi o?
<laughs> Müthiş bir kıran kırana mücadele izliyoruz.
Chance to cross.
Osayi Samuel. La dön geri dön. Ey.
Well, no stopping him.
Osayi Samuel. Caner. Bugün hiç orta yapmadım dedi.
Patient enough build-up. Can they carve out a chance?
Pelkas. Valens. Ne oldu orada ya?
Couldn't keep it.
Şimdi Salih Uçan.
Lovely ball over the top.
Davidson topla buluştu. Davidson girdi ceza alanına.
This could level it.
Vuruşu.
Oh, he's missed it. He'll be kicking himself.
Vurdu mu orta mı yaptı anlaşım.
Well, he might have nightmares tonight when he watches that one back.
Ne bileyim ben de anlamadım ki. Salak mıdır nedir ya?
Şut orta karışımı bir vuruş.
Looked easy, but what do I know? I'm a fullback.
Dışarıya gitti.
Öküz geri zekalı ya.
Nazım Sangare yerini Gökhan Gönül'e bırakıyor.
And time for the change now.
Caner.
Bright Osayi Samuel.
Yeter artık dedi, orta yapmak isterim.
Caner Erkin.
Samatta. Çok iyi kurtardı topu oradan Samatta.
It looks promising.
Samatta.
Bas bas bas.
Can he finish them off?
Samatta. Oo.
Wonderful challenge.
Kalk ayağa da kalk yattı yere.
And the chance is still on.
Luis Gustavo girdi ceza alanına.
And lining it up. Can he take the chance?
Osayi Samuel Marafona.
And he got to it fairly easily. Salih Uçan.
Salih. Ceyhun.
Well, just listen to the crowd. They want a bit more.
Davidson.
They know there's still time to grab an equaliser. Surely they'll get another chance or two.
Oğlum.
Options in the centre.
Mobiance.
Clattered away.
Aha.
Tisserand. Ha bunun attığı pasa ya.
And successfully cut out.
Bak.
Ben mi aldım anlamadım ki.
Play halted, free kick given.
Fa <laughs> Faul faul.
Ne oldu orada ya? Ne faulü lan?
Erkin.
Caner.
And only two minutes remaining here.
Faul.
Luiz Gustavo. Tekrar Caner topla buluştu. Ay yavaş yavaş yavaş. Aha.
Aa, çıkmadı mı o? Ya.
It is a decent looking attack here. Read it superbly to take back possession.
Allahsız hakeme bak ya.
<laughs> Hakem zorlu doksan dakikayı bitiriyor. Fenerbahçe deplasmanda üç puan alıyor. Evet arkadaşlar, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Good chemistry on and off the pitch. Whatever.